3 Ağustos 2025. Arkadaşlar bugün bahçede sebzelerimizi topladık. Biberlerimizi fazla toplamadık biberleri. Patlıcanlar tabi yağmur yağdı bugün. Çamur oldu. Bunlar beyaz nacır. Kabağımız ve yeşil nacır. Evet arkadaşlar. Bir kasa böyle domatesle biber karışık topladık. Ondan sonra şöyle salatalıklar var. Yine burada domates. Yine domates. Domates çok oldu. Bugün çok topladık. Burada da sirkemizi yaptık. Kışlıklar hazırlığa başladık arkadaşlar. Şunu özel doğrayıp yiyeceğim. Bunu kendime ayırdım. Evet arkadaşlar, şimdi kışlık hazırlanıyor. Biberleri çizeceğiz. Domatesleri salça falan yapacağız. Kavurup doğrayıp poşete koyup buzluğa koyacağız. Kışın buyurun gelin hep birlikte yiyelim. Nacırdan da bir turşu yaptık. O içeride şu anda.